Oh be arkadaşlar, vallahi güne çok güzel başladım. Beni hapseden kimse yok. Kendi evimdeyim. Vallahi huzurlu, sakin bir gün. Şöyle arkadaşlar hemen aşağı inip eşyalarımı alayım. Oh be, çok güzel bir gün. Günaydın güneş. Bir, bir dakika. Bu evlerin burada ne işi var lan? Arkadaşlar sırf arkadaşlarım beni hapsetmesin diye dümdüz bir haritaya geldim. Bir dakika. Bunlar onlar olabilir mi acaba? Hayır. Lan!
Emirhan nasılsın, özledin mi bizi?
Lan nefret ediyorum lan sizden, bir de özlediğimin tipe bak. Lan yürüyün gidin lan, ağzınızı burnunuzu kırarım ha, kaç kaç kaç. Ah!
Gel lan buraya gel.
Kimsin oğlum sen? Dur lan, gel lan buraya.
Tamam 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 tamam, sakin sakin sakin, bak orta yolu bulabiliriz. Şimdi ne istiyorsunuz siz benden?
Sadece bizi takip et.
Seni hapsetmek.
Beni hapsetmek.
Evet.
Um... Al sana hapsetmek. Aa, kaç kaç kaç. Ya beyler ne olur bırakın artık peşimi ya. Vallahi bir huzura huzura
Ya durursun, ya
Emirhan tek
eremedim ya.
durursun, ya durursun, ya durursun.
kritiğimize bakarsın lan.
Aa, aa tamam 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 tamam, vallahi durdum, vallahi durdum.
Gel lan.
Tek kritiğimize bakarsın oğlum.
Geç. Düş önümüze.
Tamam tamam, düşüyorum düşüyorum.
Hadi.
Dağa çıkartacağız.
Ee, eşyalarımı atmama gerek yok. E, ah ya ben niye hatırlatıyorum ya?
Ver lan eşyalarını.
Yo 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 tamam tamam tamam.
Ver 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 ver. Ver.
Ver, vermesem ne olur vermeyeyim ya.
Kılıcını falan ver. Ver.
Ver ver ver.
Tamam.
Ver.
Ahmet al.
Kaskım kalsın mı kaskım?
Hayır kalmasın.
Oğlum kaskım lan, bak baltayı vururum ha kafana.
O da kalsın. O da kalsın Ahmet.
Ne diyorsun oğlum?
O kadar değil, kalsın o da kalsın.
Hadi kalsın bari.
Ha böyle adam olacaksınız.
Baltanı ver.
Adam olun böyle lan.
Baltayı ver. Bak öldürürüm. Ver lan
Aa,
Ne diyorsun lan?
onu da.
aa tamam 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 tamam.
Ver lan onu da. Onu da ver. Onu da ver.
Tamam tamam, onu da verdim, onu da verdim.
Baltanı da ver.
Tamam.
Kendin kaşındın.
Kılıcını da ver.
Tamam. Tamam bu kadar da eşya.
Aferin.
Tövbe tövbe.
Düş.
Hadi git lan.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ben, ben bu kazmayla kesinlikle çok rahat kaçarım.
Yukarı.
Sıkıntı yok.
Ne fısıldıyorsun lan sen?
Bir şey yok, bir şey yok. Çok iyi bir arkadaşsınız dedim sadece. Aa dur dur.
Ha, aferin.
Ee, ayıptır söylemesi, beni nereye hapsedeceksiniz bu sefer?
Onu gidince göreceğiz.
Göreceksin.
Lan yürü git lan, ağzını burnunu kırarım.
Canın
Aa, aa, tamam tamam tamam.
Ya oğlum bak. Tek krediğimize bakacaksın.
Lan yürü lan yürü, başlarım senin kritiğine, geber.
Canın ne kadar lan?
Aa, aa, tamam tamam tamam.
Bak sana meydan dayağı çekerim çocuk.
Tamam tamam, meydanda ya ne,
Dur dur.
Su lan.
pardon.
Ahmet dur, biraz sakin ol. Sakin ol Ahmet.
Var ya bu kazmayı var ya kafanıza bir geçir.
Gel gel gel. Geç lan şuraya.
Lan.
Oy oy oy.
Kazmayı ver. Kazmayı ver.
Geç şuraya.
Ya hayır be, Allah bela al.
Ver lan.
Tamam.
Şuraya geç.
Ah, oğlum çıkarın lan beni buradan.
<laughs>
Fısıldama lan.
Ya şu tiplere bak Allah. Var ya dünyanın en iğrenç arkadaşısınız lan.
Bak.
Nefret ediyorum oğlum sizden.
Biz seninle çok eğleniyoruz ama.
Bak bak bak, bu elindekini görüyor musun? Al buraya attım, belki alabilirsin.
Hayır oğlum şunu ver ya, benim çıkış yolum o ya.
<laughs>
<laughs> Hadi defolun lan.
Bu kadar kolay çıkamazsın kardeşim.
Oğlum defolun gidin lan. Allah Allah, sizinle mi uğraşacağım?
Bak gelir oraya, kafanı keserim senin.
Adem gel hadi gel gel gidelim Adem.
Kafanı keserim,
O ne, ne
Gel gidelim.
kolunu kırarım senin.
diyorsun oğlum sen? Tamam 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 tamam.
Kolunu kırarım senin.
Adem ben gidiyorum, arkamdan gelsen.
Adem göreceksin lan, Ahmet yine sana ihanet edecek. Seni lava atacak. <laughs>
Kolunu kırarım lan senin. Sus.
Tamamdır arkadaşlar. En azından iki tane toprağım ve elli yedi tane ekmeğim var. Şimdi buradan nasıl çıkabilirim? Aha buldum. Vallahi buldum. Çok kolay çıkabilirim buradan. Şöyle toprakları koyup çıkabilirim. Tamam. Şu toprağı alamaz mıyım ya? Belki işime yarar ya. Of alamadım. Tamam neyse kalsın o. Aa yo, buradan alabilir miyim ki? Tamam buradan şöyle alsam. Oğlum toprak yok oldu. Ne oluyor ya? Bunlar beni yine hapsetti arkadaşlar. Ben nasıl kurtulacağım oğlum buradan? Vallahi çıldıracağım artık. Neyse şu suya mı atlasam ne yapsam? Dur dur dur. Şuradan başka bir yol yok mu? Şu fenere atlas. Allah belanı ya. Vallahi nubluğum tuttu ya. Neyse en azından ekmeğim var. Yani açlıktan ölmem. Şimdi buradan nasıl çıkabilirim? Şöyle bir araştıralım arkadaşlar. Aha şurada boşluk mu var? Bana mı öyle Geliyor, şöyle bakalım. Ya bir şey yokmuş. Hayır hayır hayır, nefessiz kalacağım. Bir dakika bir dakika bir dakika, çık şuradan, çık çık çık. Ah tamam tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. Ben bir buradan çıkayım var ya, göstereceğim size gününüzü ya. Vallahi bıktım beni hapsetmenizden arkadaşlar. Adamlar düz haritaya gelmişler. Bakın dümdüz map ya. Lan ben bir şekilde huzura varamayacak mıyım? Yeter lan, ben göstereceğim size. Aha burada bir boşluk daha var. Aha bir dakika, bu ne lan? Şuradan ilerleyelim bakalım arkadaşlar. Çünkü başka bir seçimimiz yok. Nasıl bir mağara etrafımıza? Ha ha ha. Yok lan. Tamam tamam, sorun yok. Şimdi bu bir eşya çerçevesi. Acaba bunu, bu meşaleyi alırsam burada bir tuzak falan tetiklenir mi? Tetiklenmez herhalde. Tamam şunu alayım. Oh tamam, çok güzel. En azından bir meşalemiz oldu. Şöyle arkadaşlar çok dikkatlice etrafımıza bakmamız lazım. Şu ne lan? Bir dakika, şuradan bir eğilerek ilerleyelim. Ne yazıyor orada? İki yoldan biri öldürür seni falan. Neyse şöyle bir gidelim bakalım. Bir saniye. Hayır. Arkadaşlar ya ben bunu nasıl görmedim? Ya Allah belanızı versin sizin gibi arkadaşında. Lan bir de zekice davranıyorlar ya. Yine hapsedildim. Ne olur çıkartın beni buradan ya. Lütfen ya. Neyse şöyle bir ilerleyelim bakalım. Abi bu ne ya? Yukarı bak. Yukarı mı? Bakayım. Anam bir dakika, burada bir sürü tabela var. İki kez tuzağımıza düştün Emirhan. Ha ha ha. Ee, çok komik. Tövbe estağfurullah. Sana yapman gerekenleri vereceğiz. Eğer yaparsan kurtulursun. Yapamazsan hayatın çukurda geçer. Ah vallahi sinir krizi geçireceğim ya. Neyse ben buradan çıkayım, zaten çok güzel bir intikam alacağım. Artık klasikleşti bunlar arkadaşlar. Siz benim intikam almadığımı nerede gördünüz? İki yoldan biri öldürür seni. Tamam, şunu mu seçeceğiz, bunu mu? Şimdi hangisini seçeceğiz? Şöyle bakalım arkadaşlar. Neymiş lan bu? Bir dakika, şöyle çok dikkatlice bakalım. Burada tuzak falan mı var? Yo. E burası bir yola çıkmıyor. Tamam gidelim şuradan. Hop git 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 git. Tamam. E bir dakika, burası öldürmediyse bu yol öldürür beni. Ya beynim durdu, ne yapacağım ya? Tamam. Yine ve yine risk alıyoruz tabii ki de. Her zamanki halimiz. O zaman buradan gideceğiz. O zaman üç, iki, bir Cerenimo diyoruz ve ilerliyoruz. Bakalım bir. Şöyle meşalemizi de aydınlatalım. Şu altımızda falan tuzak var mı? Tamam, tuzak yok. Sanırım doğru yol burası mı? Eee bir dakika. Burada da hiçbir şey yok. Abi kafayı yiyeceğim. Ben buradan nasıl çıkacağım ya? Bir dakika, geri gitsem mi? Geri gidersem de geride de hiçbir şey yok ki çıkayım. Aa, yeter lan. Acaba burada falan gizli bir düğme mi? Bu ne lan? Komut bloğu değil mi bu? Bir dakika şunu. Hayır lan, meşalemi koydum. Ha, oh tamam, geri aldım, çok iyi. Bir dakika şunu bir açalım bakayım ne yazıyor. Ya açamıyorum. Ulan siz hileciler. Arkadaşlar komut kullanarak komut bloğu almışlar. Ulan ben gösteririm size hile kullanmayı. Bir dakika, şurada da boşluk var. Bu ne lan? Şalter. Bir dakika, şu şalteri bir indirelim bakalım. Tamamdır, indirdik. Bir yer falan açıldı mı şöyle bakalım. İşte budur be, çok güzel. Tamam, burası açılmış. Sıradaki oyun parkur. Tamam şöyle bir bakalım bakalım. Lan oğlum ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Emirhan.
Sen.
Ya tik.
Bir dakika ya, niye bu kadar sinirlisiniz? Tamam sakin olun.
Daha doğrusu kanalizasyon faresi mi demeliydim. Oyun nasıl gidiyor?
Ne oyunu oğlum? Ne oyunundan bahsediyorsun lan?
Seni izleyerek sabahtan beri eğleniyoruz. Daha da önce daha hiç böyle bir şey, eğlenceli bir şey göremedim yani.
Bir de noob'luğun var ya.
Ya ne diyorsun? Ya kes lan oğlum, daha konuşmayı bilmiyorsun. Daha önce böyle bir şey diyorsun ya.
Ama öldürürüm ben seni.
Ya oğlum.
Gelmeyeyim lan. Bak.
Tamam. Tamam tamam tamam. Hayır hayır hayır, tamam, sakin sakin. Lan ben gelirim lan, bekle lan. Seni var ya meşaleyle meşaleyle kıracağım kafanızı var ya, bu meşaleyle yakacağım, böyle kulaklarınıza sokacağım bu meşaleyi.
Bu camlar kırılmaz yalnız. Onu bilmiyorsun sen doğru.
Kırılmaz mı? Al sana kırılmaz. Aa, aa, tamam tamam tamam, pardon pardon. Aa, hayır hayır hayır, tamam vallahi özür dilerim. Tamam bak ben gidiyorum bak şöyle.
Geç lan.
Tamam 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 gidiyorum.
Bir de düşer bunu bir de.
Yo düşmem. Allah Allah, ben senin gibi noob değilim bir kere.
Kesin düşer şimdi.
Tövbe tövbe. Kendilerini benle karıştırıyorlar ya. Neyse şurada bir yazı daha var. İyi düşün yoksa sonsuza kadar hapis kalırsın. Buna da mı siz yazdınız oğlum?
Biz yazdık tabii. Kim yazacak?
Kim yazacak sence?
Şuraya bak ya, bak cam yerine bir de blok koydular enayiler size.
Hadi lan.
Tamam.
Bak.
Yap parkurunu.
İnşallah düşmem ya. Vallahi çok uzak yere koymuşlar. Ah, oh çok iyi.
Hadi yap lan parkurunu.
Ya kes lan oğlum, yapıyorum işte.
Yap.
Ben sizin gibi noob değilim.
Bak.
Hadi bakalım.
Aferin, seni izlemeye devam edeceğiz.
Getirme beni oraya.
Tamam tamam.
Hadi hadi.
Bu ne böyle arkadaşlar ya, vallahi iyice eğlenceleri oldum adamların ya. Ama ben var ya sizi öldürürken asıl ben eğleneceğim, göreceksiniz. Neyse şöyle yolumuza devam edelim. Ne kadar hızlı çıkarsak buradan o kadar çabuk eğlencemize başlayabiliriz. Şimdi şuradan ilerliyoruz. Arkamızdan kimse falan gelmiyor değil mi? Tamam şöyle gidelim bakalım. Artık geriye dönmen imkansız. <laughs> Eğleniyorlar benimle ya. Ulan al böyle de geriye dönerim. Şöyle arkadaşlar hemen gidelim. Dur dur ben size göstereceğim lan. Demek geriye dönmem imkansız. Nasıl yani? E bunu ne ara kapattınız be adam? Bir saniye, bunu nasıl kapattılar oğlum? Ya yapma ya, yapma ya. Ben bunu nasıl görmedim? Allah benim belamı vermesin ya. Ya da versin direkt ya ben. Ya of ya. Başlarım lan sizin geriye dönmeniz imkansız. Başlarım tabelanıza, defolun gidin lan. Bu ne? Yolun sonuna gelmene az kaldı. İyi gidiyorsun. Yok bunlar psikopat arkadaşlar. Vallahi psikopat. Yaptığı mekanizmalara bakın. Bir dakika, bu ne lan? Oklar gelmeye başladı. Hayır, eğer bir tane ok yersem direkt lava düşerim ve naneyi yerim. Tamam. Ah, şöyle arkadaşlar arada. Ah ya koş ya. Ah! Bir dakika, hayır hayır hayır. Dengem bozuluyor, dengem bozuluyor. Koş koş koş. Oh çok iyi çok iyi çok iyi be. Şu tipe bakın ya. Her yerimden ok yedim valla. Neyse burada bir tabela daha var. Başka çaren yok. İlerle. Lan burada bile emir veriyorlar. Ah! Yeter lan. Ah! Aylardır hapsediliyorum. En sonunda Minecraft'ı bırakacağım, o olacak ya. Ama yok lan, bırakmayacağım ya da. Ben niye bırakıyorum ki? Bırakması gereken kişiler varsa bunlar da arkadaşlarım. Hadi bakalım. Doğru plaka açar, yanlış plaka evini patlatır. Oha be. Evimin patlatılmasını istemiyorum arkadaşlar. Çok seviyorum evimi ya. Neyse ben intikam aldıktan sonra yeni ev yaparım ki. Aynen aynen. Şimdi hangisi doğru olabilir? Hislerim hangisini söylüyor biliyor musunuz mu arkadaşlar? Şuradakini söylüyor. Hadi bakalım. üç, iki, bir. Hayır açmadı ya. Sanırım evim patlamıştır. Peki şu nasıl? Ya hepsine bas işte ya. Zaten patladı benim evim. Yani da aha bir dakika. Bir dakika. Hangisi açtı lan? Şu mu açtı? Şöyle bakalım. Aa vallahi bu açmış. Çok iyi. Tamam şöyle ilerleyelim. Aa yok be duvar. Duvar da bana düşman olmuş ya. Neyse şöyle ilerliyoruz bakalım. Oh gerildim ya. Vallahi arkadaşlar ağzımda nefes kalmadı artık ya. Çok sinirlendim çok. Şu meşalemizle devam ediyoruz. Lan bu da ne kadar uzun bir mağaraymış ya. Çık vallahi şuradan. Hadi. Ah, oh be. Bir dakika. Bakalım burası nere? Bu ne lan? Lan!
Emirhan. Hareket etme.
Hayır sakin. Sakin. Tamam. Vallahi durdum.
Şimdi geç lan.
Aa, hayır hayır Ah düşmedim düşmedim.
Gir lan oraya.
Hayır girmeyeceğim.
Gir lan. Kemiklerini kırarız senin.
Gir.
Gir lan oraya. Gir
Ay
Gel.
yoksa seni öldürürüm.
girmeyeceğim ya.
Gir.
Tamam seni sevdim.
Hayır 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 tamam tamam. Aa, aa, lan ya hayır be. Of ya şuraya takılmıştım ya.
İlla zor kullandıracağım.
Şuradan hemen kaçardım.
Ya noob ya noob.
Kesin lan sesinizi.
Gel Adem gidelim.
Sizden öyle bir intikam alacağım göreceksiniz.
He he aynen aynen.
He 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 öyle öyle he he.
Hadi gidelim.
Hadi hadi. Sen orada
Ezik ya ezik.
Tipsizler.
Vallahi ezik.
Tipe bak.
çıkmaya çalış.
Hı, hı, tipsiz.
Ses lan.
Mal.
Öldürürüz oğlum seni.
Tamam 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 sustum.
Sen ne dedin oğlum?
Lan yiyorsa öldür lan.
Geliyorum lan.
Hayır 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 vallahi şaka yaptım. Şaka şaka şaka.
Ahmet gel gel uğraşma şununla.
Allah Allah.
Zaten ölecek.
Öldüreceğim şimdi, elimde kalacak.
Lan bak bir de üşenmeden geliyorlar ya vallahi. Ya bu ne arkadaşlar, ben buradan nasıl çıkacağım? Ha tamam tamam, bu bu bayağı basit olmuş arkadaşlar. Tabii ki de böyle çıkacağım. Şöyle şu tahtaları hemen alalım. Al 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 hadi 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 hadi. İki tane yeter mi ki ya? Yo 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 direkt üç tane alalım, garanti olsun. <laughs> Ulan enayiler ya. Vallahi arkadaşlar bunlar biraz yani geri kafalı ya. Neyse şuradan hemen atlayalım. Tamam. Vallahi bu kadar kolay kaçacağımı düşünmüyordum. Neyse şimdi ben bir onların evinin yanına gideyim arkadaşlar ve gizlice onların sandıklarından eşya alacağım. Daha sonra da intikamımı çok güzel bir şekilde alacağım. Koş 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 koş. Ne kadar çabuk intikam alırsam o kadar iyi be. Bir dakika, evler nerede? Sanırım şurada. Bu, bu ne lan böyle? Bu nasıl ev oğlum? Köprü mü lan bu? Bir dakika. Hayır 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 hayır. İnşallah aklıma gelen şey değildir. Bu benim evim mi lan yoksa? Hayır. Hayır hayır hayır, hayır. Bir dakika arkadaşlar. Ah, oh, oh, bir dakika, biri orada, biri orada, Ahmet orada. Lan bozuka, göstereceğim sana bozukayı. Olamaz arkadaşlar. Ya <laughs> evim patlamış. Evimin haline bakın. Ne olmuş oğlum evime? Lan bir dakika, oradalar vallahi oradalar. Bir dakika, çanklar yetmiyor. Simülasyon uzaklığı yetmiyor. Ulan ben bunun intikamını sizden çok iyi alacağım lan. Evimi patlatmışlar. Göstereceğim size gününüzü, göstereceğim. Neyse şöyle ben bir evleri gizlice aramaya başlayayım arkadaşlar. Aha Ahmet'le Adem şuradalar. Bu sandıkta falan bir şey var mı? Yok. Biraz pancar alayım bari ya. Ya da yok ya, başlarım pancara. Şöyle bakalım bakalım. Bir dakika, gece olmaya başladı ya. Tamam tamam bunlar tam. Lan lan bir dakika. Oğlum siz niye sürekli tepemden çıkıyorsunuz?
Sana ne be?
Oğlum.
Senin başından ayrılmalıyız.
Ne diyorsun oğlum sen, bay bir şeyler saçmalıyorsun.
<laughs>
Oğlum geberin lan, başlarım.
Lan.
Aa yeter lan.
Hayır.
Oh be sonunda bunu top
Aa ne diyorsun oğlum ya, daha yeni uyanır uyanmaz konuşmayı bir öğren be adam. Allah Allah. Oğlum sabah olmuş.
seni taşımaktan
Sabah olmuş oğlum. Kaç saattir ben baygın haldeyim lan.
bir hafta.
Bir, bir hafta.
Bak yanına arkadaş da getirdik.
Arka... Bu nasıl arkadaş oğlum, ne yapıyor lan bu?
<laughs> Artık bununla anlaşırsın.
Tövbe estağfurullah.
Hadi kolay gelsin.
Ya bir defol git lan.
<laughs> Ne?
Tipe bak, gülüşe bak. <laughs> Allah Allah, ta nereden duydu adam psikopat.
Kes.
Neyse kardeş, kaç yıldır sen buradasın? Kardeş cevap versene. Ya dilini mi yuttum be adam ya. Bir dakika, güçlendirilmiş cam kırılması imkansız, ha ha ha. Lan al sana kırılması imkansız, tövbe tövbe. Kardeş bak artık daha net görebiliyorum seni. Oğlum konuş be adam, konuş lan. Ağzını burnunu kırarım ha. Ah, ah bak vuruyor hala. Lan geber lan, ağzına burnunu kırdım. Bir dakika arkadaşlar, ben buradan nasıl çıkabilirim? Ya bir yürü git sen, benim dikkatimi dağıtıyorsun. Görmeyeceğim bir daha seni. Görmek istemiyorum. Ver lan, ver lan tabelamı, bu benim oğlum. Şu sandıkta bir şey var. Aa balık var. Tamam çok iyi, bunu yerim sonra. Balık istiyor musun? İstiyorsun değil mi? İstiyorsun. Atmayacağım lan.
Böyle kalırsın. <laughs> Ha, çıldır lan. Bir dakika, bu sandık tuzaklı lan. Tuzaklı sandık. Acaba bu kapıyı tetikler mi bu tuzaklı sandık? Bir saniye. N- ne yapıyorsun lan sen? Lan oğlum yürü git lan benim yanımdan. Ya keşke kırmasaydım o camları ya. Al işte geldi. Gel lan. Geleceğin varsa göreceğin de vardır lan. Bir dakika. Aklıma bir şey getirdin lan noob. Bir saniye, vallahi buldum arkadaşlar. Bir dakika, şu sandığı hemen kıralım. Eğer şöyle yaparsak, bunu açarsak kapı da açıldı. Bakın kapı açıldı. Buradan nasıl gidebiliriz? Tabii ki de noob'un taktiğiyle gideceğiz. Gel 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 buraya gel. Bak seninle beraber kaçacağız. Çabuk gel buraya. Gel lan buraya, gel gel gel. Şimdi noob bak sandığı aç, şimdi ben çıkacağım buradan. Yes! Vallahi çıktım be, çok iyi. Sen de gel şimdi. <laughs> Ha, sana kapıyı açar mıyım oğlum ben? Tamam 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 açacağım, merak etme. Gel bakalım, açtım kapıları. Kurtulduk lan, kurtulduk. Şimdi intikam planına geçebiliriz. Hadi sen kaç, kurtar kendini lan. <laughs> Bak nasıl kaçıyor ya, tipsiz. Şimdi arkadaşlar ay tam tepemize yakın yani sayılır. Herkes uyuyordur yüksek ihtimalle. Şu evden başlayacağım intikam almaya. Şöyle gizlice bir katil gibi gireceğim arkadaşlar. Şöyle eşya, hani eşya yok ya, neyse. Şöyle çaktırmadan arkadaşlar. Aha Ahmet. Lan Ahmet bak bak şimdi tipine bakın. Pije... Ne diyor lan bu?
Yarın böyle eminim diyorsun.
Ne diyor oğlum bu Emirhan, dövsen falan diyor yarın olsa da. Tövbe tövbe bir şeyler söylüyor da ben göz... O zaman üç, iki, bir. Kalk lan kalk. Dur.
Evet, çok özür dilerim.
Ne diyorsun lan, maymun musun? Gel lan buraya gel.
Yapma yapma yapma. Ne olur. Bir daha selam seni.
Biraz daha yalvar lan. Biraz daha özür dile.
Ne olur ne olur. Ne olur abi ne olur.
Hadi lan oradan defol lan, geber.
Abi ne olur.
<laughs> İşte bu kadar basit arkadaşlar. Tamam, biri gitti. Şimdi Adem kaldı. Hangi evdesin? Aha bir dakika. Horlaması buraya kadar geliyor. Şimdi sabah olmayı... Bir dakika. Ya yuh be yuh. Bu adam zırhla uyumuş. Neyse ben zırhlı da öldürürüm seni. Geber.
Lan!
Geber lan.
Aa!
Geber. Ağzını burnunu kırdım senin.
Dur!
Öl lan. Öl. Öl oğlum öl lan, bak gebertirim. <laughs> İşte bu.
Aa!
Sandığımdan da basit çıktı ya valla. Ulan ya. O kadar beni hapsediyorsunuz. Nubu heriflersi ya. Oh sabah olmaya da yakın arkadaşlar. Valla intikamımı aldım. Şimdi kendime yeni bir ev seçeyim. Bakalım hangi evi seçsem. Ya şu ev tam boş. Aynen aynen ben şu evi seçeyim. O zaman arkadaşlar intikamımızı aldığımıza göre videomuzun sonuna gelebiliriz. Video beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo.